Yardım geliyor mu?
Ee, aslında çok geliyor. Allah devlete razı olmuş, çok geliyor ama biz hiçbir şey görmedik.
Nasıl geliyor, nasıl gelmedi?
Biz hiçbir şey görmedik. Haram olsun. Bugün ben mesela yemek geliyor, ekmek, e, çorba geliyor. Ama Kur'an'ıma, kitabıma, aha burada kalsın, eğer ben bir kaşık yedim.
Estağfurullah efendim.
Yok yemedim. Görmedim. Bize çadır vermiş.
Evet.
Bize soba vermiş.
Evet.
Bize konteyner gelecek.
Gelecek.
Konteyner var ya, konteyner.
Ama gelmedi.
He, konteyner. Bize muhtar demiş, verecek devlet. Ee, bize yardım gelmiş, elbise gelmiş, her türlü gelmiş ama biz hiçbir şey görmedik.
Peki geldiğini nereden biliyorsunuz?
Devlet bize bakmıyor. Ya görmüyorsun, geç çadıra bak, hepsi oradadır. Ama evde hiçbir şey yok. Biz hiçbir şey görmedik.
He.
Bize hiçbir şey gelmedi. Ne valide görmüşüm, ne belediye başkanında görmüşüm, ne vekil milletinde, millet, milletvekili ya.
Heh, bile bilmiyorum.
Ha, hiç kimse de biz görmemişim. Bunlar ne biçimde reçtir, spidir, hiç kimse görmemiş.
Yani renklerini bile bilmiyorsunuz.
Hiç kimse görmemiş. Soba gelmiş, haram olsa biz bir şey görmedik.
Isınmamışsın daha.
Ya nasıl sesleneceksin? Nasıl? Battaniye gelmiş, orhan gelmiş, doşik gelmiş ama hiçbir şey gelmemiş.
Tabii çadırda kalmaktansa.
Ben ne yapayım? Biz ölüm, biz ölüm.
Yok öyle demiyorum.
Çifte yapmayayım. Zaten deprem vurmuş, komşu vurmuş, hırhızlar da vurmuş. E biz ölüm.
Peki beyefendi, az önce bir komşunuza gittik. Dediler ki isminizi öğrenemedim, kusura bakmayın, isminiz neydi?
Reşo.
Raşo. Raşo Bey, e, az önce bir komşunuz dedi ki Raşo bir tane hırsızı kovalarken hırsız bir tehlike atlatmış. O ne tehlike, bize anlatır mısınız?
Ya ben öyle çok güldüm, ben çok güldüm. <laughs> Şimdi bu hırhız geldi, bizim çadırda bile dokunuyor.
Evet.
Bile dokunuyor, hani bakıp olay kafasız. Bak kimse var mı yok mu?
Evet.
Biz hiç sesimi de çıkarmadım. Çocuklara dedim höşünüz. Çocuklar höştüler. Hepsi höştüler. Hepsi tam siper yaptılar.
Evet.
Bizim elimde de bir tane zopa var. Hani böyle zopa oynuyorsun ya. Öyle hoş bir kalev zopa var. Ben sesimi de çıkarmadım, yavaş gittim çadırın kapısında durdum. Baktım hırhız hala böyle ediyor. Şimdi bu yoklarken çadırda böyle oynarken hani kimse var mı yok mu? Bu kimse var mı şubesi değil. Yani kimse var mı yok mu? Biz dışarı çıktım, çocuklara dedim siz yatın tam siper. Çocuklar yatıyorum, bir sopadan aldım. Gittim adam böyle eğilmiş çadırın o havalandırma var ya, hani bir tane kapak var böyle açıyorsun. Evet. Orada bakıyor, biz buna bir tekme koydum. <laughs> Vaşa vaş ediyor, bir kaçıyor, bir kaçıyor var ya. Ondan sonra bizim köpek de geldi tabii. Böyle.
Peki efendim, e, polise neden haber vermediniz? Bunlar zulüm.
Biz hallettim, biz hallettim, devletten ne rahatsız ediyorum.
E, yani hallettiniz, artık gelmez.
Biz hallettim. Biz hallettim, zaten gelmiyor.
Peki siz de havaya ateş ediyor musunuz?
Ee, günde on defa ama etmiyorum, yok, ben ateş etmiyorum.
Etmiyorsunuz.
Yok, on defa olur, on defa olur.
Yani tabii biraz daha e, fuzuli oluyor değil mi? Böyle mermiler israf oluyor.
Yok, on defa ateş ama etmiyorum, yani ben ateş etmiyorum, yok. Bizim silahım da yoktur.
Peki de büyük bir tehlike bekleniyor diyorlar.
O canavardır, o canavardır, o bir şey yok, o canavardır.
Ha, canavar.
Tabii o canavardır, yani o...
Siz Van canavarını gördünüz mü?
E, gerek yok.
Biz bakıyor millete, zaten millet hepsi canavar olmuş. O da saklanıyor.
O da saklanıyor.
Yani bakıyor millet canavar olmuş. O da saklanıyor, korkudan çıkmıyor.
O da milletten kaçıyor herhalde.
Be öyledir. Ben siz düşünüyorum. İki tane deprem olmuş. Millet perişan, evinde yıkılmış, soğuk götünde üşütüyor. Ve millet de hırsızlık yapıyor. Şimdi sen canavar olsan, gelirse gelmez.
Ben gelmem tabii ki.
E o da gelmiyor işte.
Yerim rahat. Nasılsa Van Gölü'nde bol bol.
Hayır, hayır, o kızıyor. O kızıyor, gelmiyor. Millete küfür ediyor. Ya yalan konuşuyor. Yalan konuşuyor. Adam ne yapıyor?
Nasıl yalan konuş?
Adam geliyor senin evinde bakıyor. Ve bakıyor, bunda bir şey yok. Yalan çiğni. Yok, hani yok. Git bak, hepsi diş diş olmuş. Hepsi kaliş olmuş. Hepsi bozuk olmuş.
Peki beyefendi o yıkılan binalara e, ödenek verilecekmiş. Yani orta hasarlı, orta hasarlı olan binalara ödenek verecekmiş, verilecekmiş.
Kim veriyor?
on beş bin T L kredi verilecekmiş.
Kim veriyor? Kim veriyor?
Devlet veriyor.
Niye demiyorsa Allah size abi ben gidiyorum.
Esti, besine dibasa.